Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerin bir diğer merak ettiği konu ÖSYM yani Y K S iki bin yirmi iki, T Y T, A Y T sınav sonuçlarının vesaire tüm sonuçların açıklanma tarihi. Yani tarih erken mi açıklanacak? Sınav sonuçları erken mi açıklanacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız ama gelişmelerden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Y K S iki bin yirmi iki sınav sonuçları erken mi açıklanacak? Bu çok merak ediliyor. Artık sınav sonuçlarının açıklanmasına da az bir süre kaldı ama yine de, e, öğrenciler bunun erken açıklanmasını ve bir müjde yapılmasını istiyor. Şunu belirtelim ki, e, sınav sonuçları erken açıklanabilir. Yani bir günde önce erken açıklanabilir, iki gün önce de. Peki şu an içerisinde hocam bayram içerisinde açıklanma ihtimali var mı? Arkadaşlar bayram dokuz gündür resmi tatil olduğu için, e, bir hafta boyunca resmi tatil. Yani on sekiz Temmuz pazartesi günü denk geliyor. O nedenle en erken açıklanma ihtimali on sekiz Temmuz. Bunu belirtelim. Ha tabii ki, e, burada ÖSYM veya, e, ÖSYM'yi açıklayan kişiler, e, nasıl diyelim mesai yaparak işte bayramda da çalışarak bu sonuçları açıklayabilir. Onu biz bilemiyoruz. Onu içerideki çalışanlar biliyor. Ama bunun dışarında, e, dışında resmi bir tatil olduğu için bunu da tabii ki açıklayanların insan olduğunu belirtirsek, bu insanlar da tatilde olduğunu düşünürsek bayram içerisinde şu anda, e, sınav sonuçlarının açıklama ihtimali düşük bir ihtimal. Ama dediğimiz gibi eğer mesai yapılıp da açıklanırsa onu bilemeyiz. Ama şu an için, e, tatil olduğunu düşünürsek açıklanmaz. Yani en erken tarih on sekiz Temmuz. E, umarız yine de biz sizler için söyleyelim ki açıklanır. Yani bayram içerisinde açıklanır. Umarız mesai yapar ÖSYM yetkilileri. Ama bu, e, böyle bir şey olacağını sanmıyorum. O nedenle sizlere de bunu belirtmiş olalım. Kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.